İkinci modüle geçtiğimiz zaman, ikinci modül on altı hafta sürüyor. Burada gen ailelerimizi tanımaya başlıyoruz. Yani hangi gen ailesine aitiz ve o gen aile, yirmi gen ailemiz vardır ve hepimizin haritasında da fraktallarımız, hangi fraktala ait olduğumuzu, hangi gen ailesine ait olduğumuzu ve ne yapmaya, o gen ailesinin içine beraber ne yapmamız gerek, gerekiyor onu öğreniyoruz. Burada bunları fraktallar dedim vesaire, bu bir terminoloji tabii. Burada bu terminolojiyi de açıklıyoruz. Fraktal ne olduğunu. Fraktal, ana fraktalımız vardır. Örneğin evrene inişte, enerji olarak iniş, inişimizde biz annemizi babamızı hepsini seçerek iniyoruz. Yani bunu bu, artık bu bilgi geniş bir bilgidir. Bana göre birçok insan artık bunu biliyor. Ve annemizi, babamızı ve hangi anne baba ile beraber bu yolculuğu yapmamız gerektiğini hepsi o ruh için belli. Öyle diyelim. Anne babanın belki bundan haberi yok ama seçen ruh bunu biliyor. Bundan dolayı da baktığımız zaman fraktal daha geniş bir ailedir. Çok geniş bir ailedir. Üç tane kök fraktalımız vardır. O kök fraktaldan bütün fraktallar doğuyor. Ağacın kökü gibi düşün. Bir ağacın kökü var. Önce bir ana kökü var. Daha sonra o kökten yan kökler ayrılmaya başlıyor. Üç çok yoğun ana, ana kök var. Ana kök ve ayrılan kökler, fraktallar öyle diyeyim. Ana fraktal ve üç, ondan ayrılan üç fraktal vardır. Bu simya fraktalıdır, sevgi ve fedakarlık fraktalıdır ve bilge ve merhamet fraktalıdır. İnsanların tümü, bu dünyadaki insanların tümü bu üç fraktala bölünmüştür. Bu tabii bu bölünme demek bölünme anlamına değil, beraber birliğe doğru yürümek, yürümemiz için bu fraktallara ihtiyacımız vardı. Bu fraktal enerjisine ihtiyacımız vardı. Bundan dolayı da biz e, genetik haritalara baktığımız zaman genetik bir harita, hologenetik harita çıkarıyoruz. O hologenetik haritaya baktığımız zaman e, kişi hangi fraktala ait olduğunu, ana fraktalı ortaya çıkıyor. Daha sonra ona bu dünya yolculukta, yolculuğunda yardım eden fraktallar biri ikinci aşamada ve üçüncü basamakta o fraktallar belli oluyor. Hepsi aslında el ele, kol kola yürüyorlar, destek oluyorlar ama önce bir kalıba ihtiyaç, dünyada bir kalıba ihtiyacımız var. İşte burada da bu fraktal kalıbı bizi bu yolculukta yürümemize enerjik olarak yardım ediyor.
Fraktaldan sonra e, ait olduğumuz gen ailesi e, vardır. Ait olduğumuz gen ailesi. Burada yine de gen ailelerimiz var. Bu gen aileleri ortaya, bu gen aileleri yirmi fraktallara, yirmi gen ailesi üç fraktala ayrılmış, öyle diyelim. Simya fraktalı, dediğim daha önce sevgi ve fedakarlık fraktalı, adı üstünde içeriği zaten bu isimler içeriğini anlatıyor ve merhamet, bilgelik ve merhamet fraktalı. Yedişer gen ailelerine ayrılıyorlar. Bazıları altı, bazıları da yedi. İşte burada bu yolculuk başlıyor. Bu yolculuğu ikinci eğitimde bu aileleri tanıyoruz. Ailelerin yapısını, her ailenin ait olduğumuz ailenin yapısı vardır. Dünyavi ailelerimizin de. Burada da bu yapıyı, kimyasal yapıyı, bu kimyasal bir prosesti, bu kimyasal boyutunu anlıyoruz. Bu aileleri bir arada, her aile kendi kodunu, aminasitini kodluyor. Her ailenin kendine göre bir aminoasiti var. Bu aminoasit bu yolculukta bize yardım edendir. Daha önce alçak frekans dedim, gölge frekansı dedim. Gölge frekansında bu aminoasitler aktif değiller, pasifler. Kimyamız pasiftir. Armaya doğru hareketimizde, kendimizi tanıma yolunda hayatta kalmayı artık bırakıp hayatta her şartlarda hayata hayatta kalmayı öğrenip gölge frekansında, alçak frekansta biz armaya doğru hareket ediyoruz. Gölge frekansında, alçak frekansta aileler, ailemizin içinde birbirimizi tanımıyoruz. Ailenin içindeyiz ama birbirimizi tanımıyoruz. Birbirimizle savaş içindeyiz. Yani şöyle dünya ve ailelerinize bakın, kardeşleriniz var, anne babanız var. Onlardan nasıl anlaşıyorsunuz? Ne kadar iyi anlaşıyorsunuz? Yani dünyayı aslında bu şekilde de yansıtıyor bize. Ee, ve birbirimizden hem de ailenin içindeyiz ama gölge frekansında ailenin içinde olmamıza rağmen birbirimizden ayrıyız, birbirimizi anlamıyoruz. Ve devamlı şunu diyoruz: annem babam beni anlamıyor. Çocuğun sık sık söylediği, anne babam, abim beni anlamıyor, ablam beni anlamıyor, babaannem, anneannem vesaire. Yani anlaşılmadığımızı düşünüyoruz alçak frekansta. Ama biz yukarıya doğru, yüksek frekansa doğru harekette aileye, aile birliği başlıyor. Yani birbirimizi anlamaya başlıyoruz. Aynı çatı altında yeniden birleşiyoruz, öyle diyelim. Gen ailesi böyle bir şeydir. Aynı arma frekansında, yüksek frekansta birbirimizi anlamaya başlıyoruz. Aslında kimse kimseye kötülük yapmak istemiyor. Sadece alçak frekansta Bizden ne istendiğini ve kendimizi de tanımadığımız için, neden geldiğimizi bilmediğimiz için dünyaya biz ailemizin içinde kendimizi yalnız ve kopmuş hissediyoruz. Arma frekansına doğru harekette işte her aileyi, örneğin burada üç fraktal dedim. üç fraktalın içinde hepsinde altışar altışar aileler vardır, gen aileleri vardır. Bu enerjiyle birleşmişler. Aynı yolcunu, yolun yolcusular, öyle diyelim, beraber yolculuğu yapıyorlar. Birbirine destek olarak. Tabii gölge frekansında, alçak frekansta birbirini desteklediğini anlayamıyorlar. Tam tersi, diyor ki abim bana destek olmuyor. Aslında destek oluyor ama onun desteğini anlayamıyor. Nasıl destek verdiğini anlamıyor. İşte burada armaya doğru harekette o desteği görüyor ve yine aile bir araya böyle birbirine kilitleniyor. O, yani, o kil, şey, ve birleşmeye başlıyor. Aileler birleşmeye başlıyor. Fraktal içinde, her fraktalın içinde altışar aile var. Örneğin simya fraktalın içinde daha fazla gen ailesi var ve aileler birbirini tanımaya, birbirine destek vermeye ve beraber yürümeye başlıyorlar. Aynı önce fraktal çatısı altında evinde buluşuyorlar. Daha sonra bu üç anlattığım fraktallar birbirinden birleşmeye başlıyorlar ve o köke doğru, beraber o köke doğru, köke doğru hareket ediyorlar. Yani evrensel enerji birleşmeye başlıyor ve insanlık artık çatışmayı, savaşları burada. Önce biz kendi içimizde savaşıyoruz gölge frekansında. Bir, aile içinde birbirimizi tanımak ve birbirimizi anlaşamıyoruz. Anlaşmak istemiyoruz ve devamlı haykırıyoruz. Kimse beni anlamıyor haykırıyoruz. Aslında kendimizi anlamıyoruz. O, o gölgeden çıkmaya başladığımız zaman ilk önce kendimizi anlamaya başlıyoruz. Neden dünyaya geldiğimizi, amacımızı ve bu amacı nasıl gerçekleştirmemiz gerektiğini. Daha sonra aile içinde birbirimizi anlamaya başlıyoruz, kucaklaşmaya başlıyoruz ve diğer ailelerle de nasıl bunu şeydim, yani yakın ailelerle de, yani akraba aileleri öyle diyeyim, onları anlamaya başlıyoruz ve bir bütün olarak birlik içinde kimyamız harekete geçiyor. Bu kimyasal bir prosestir. Yine tekrar ediyorum. D N A'larımız burada devamlı harekete, aminoasitler işin içine giriyor ve beraber aminoasitler bizi burada birleştirmeye başlıyor. Aile içinde birle, bütünlük başlıyor, birlik başlıyor. Birbirimizi gerçekten de kardeşçe, bu fantastik bir film gibi de kardeşçe birliğe doğru hareket, birliğin içinde, birliğin içinden aslında hiçbir yere gitmedik. Hep birliği içindeyiz. Ama o gölge frekansı, alçak frekans birliği algılamamıza engel oluyor. İşte ikinci modülde de biz on ikinci, on altı hafta içinde Aileleri, fraktalları tanıyoruz. Fraktalların içindeki ailelerle tanışıyoruz. Ailenin kimyalar, kimyasıyla tanışıyoruz. Bu, bu kimyayı nasıl daha yüksek frekansa harekete geçirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Armaya, daha sonra yine de yani birliğe, birliği yakalamaya çalışıyoruz. İçimizdeki önce birliği, daha sonra ailenin içinde birliği yakala. Tabii ait olduğumuz dünyada ait olduğumuz aileyle gen ailesi aynı olmayabilir. Bir ailenin içinde birkaç gen ailesi olabilir. Bu da ahengi ve güzelliği sunuyor. Paylaşımı sunuyor. Örneğin birisi simya fraktalına aittir. Simya fraktalının ateş ailesine aittir. Diğeri sevgi ve fedakarlık fraktalının arayış ailesine aittir. Diğeri ailenin içinde bilgelik ve merhamet ailesine ait. Bakar mısınız ne kadar güzel bir ahenk var, ne kadar güzel bir e, renklenme var burada. İşte ancak bunu arma frekansında anlayabiliyoruz ve e, yine el ele tutuşarak aileler birbirini desteklemeye başlıyor. Gölge frekansında, alçak frekansta e, kişi ailenin onu desteklenmediğini e, düşünüyor. Aile beni desteklemiyor haykırıyor. Bana, bana bu ailede kimse destek olmuyor diye haykırıyor. Aslında e, alçak frekansta kimse kimseyi anlamıyor. Anlamak istemediği için değil, anlayamıyor. Çünkü frekanslar farklı ama arma frekansına yaklaştıkça e, hediyelerimizi anlamaya başlıyoruz. Gerçekten de o sevgiyi, sevgi enerjisini, aslımız sevgi olduğunu anlamaya başlıyoruz. Ve aslımıza geri dönüş burada başlıyor. Arma, gölge çizgisinde aslımızı yakalıyoruz ve birleşerek bir bütün olarak e, birliğe doğru hareket etmeye başlıyoruz. Bu ikinci modülümüzdür. on altı hafta, bu eğitim on altı hafta sürüyor. Tabii birinci, mutlaka birinci modülü eğitimini görmesi gerekiyor kişiyi. Birinci modül eğitimine katılmayan kişi, kişi ikinci modülü alamıyor. Çünkü anlamaz onu. Önce gen ailelerini tanıması gerekiyor. Oradaki gölgeleri, armaları, ermişlik boyutlarına, kimyasını tanıması, kendi kimyasını harekete geçirmesi gerekiyor ki aile kimyası harekete geçsin. İkinci modülde bu şekilde çalışıyor. Ee, ve tabii burada ciddi bir birlik bilincine varıyoruz. Birlik bilinci harekete geçiyor. Birlik bilincinin kimyası harekete geçiyor demek daha doğru olur.